Yapılan açıklama geçtiğimiz yıl artan yüksek faiz oranları ile hazine bonoların değeri hakkında endişelere yol açan bir likidite sıkışıklığının ardından banka 21 milyar gönderdiği hazine bonosu portföyündeki kayıplarından dolayı 1,8 milyar dolar kaybetti ve Cuma günü Nasdaq'ta görevliler tarafından durduruldu. Böylesi bir kapanmanın ardından ABD'nin FDIC, yani işte Türkiye'de karşılığı olan TMSF bankalarındaki hesap sahipleri için maksimum 250 bin dolar ödeyeceğini garanti etti. Tabii bu gelişmelerden sonra çok ciddi gelişmeler, ciddi bir kaos da yaşanıyordu. Fakat bu stresi azaltmak için FDIC hemen el koydu ve hesap sahiplerinin çoğunun 250 bin dolara aşan bakiyelerinin borsada keskin bir düşüşe de neden olmuştu. Silikon Vadisi Bankası'nın 2023'te iflas eden ilk banka oldu. Amerika'da ilk iflas eden banka oldu. Ancak etkisi de çok ağır olacaktı. Çünkü Silikon Vadisi'nin tüm hesapları teknoloji sektörünün maaşları mevcut ödemeler yapılmayacaktı. Büyük bir kaos, hatta başka bankalarına da domino etkisi yaratacaktı ki ikinci kötü haber geldi. Silikon Vadisi'nin rakibi olan son günlerde iflasın eşiğine gelen Signature Banka'da kapandı. Biraz önce de bahsettiğim gibi domino etkisi yaratacağı için hemen pazar günü Hazine Bakanı Janet Yellen, eski FED Başkanı'dır hatırlarsanız, FED Başkanı Powell ve Federal Mevduat Sigorta Kurumu Başkanı Martin Gruenberg pazar günü yaptıkları ortak açıklamada FDIC'nin, Silikon Vadisi Bankası'nın ve Signature'ın müşterilerini bütünleştireceğini söyledi. Hükümet tüm mevduatları garanti ederek müşterilerin iflas eden bankalarda tuttukları sigortasız paralar dahil daha fazla banka kaçışını önlemeyi ve bankalara büyük meblağlar yatıran şirketlerin de maaş bordrosu ile faaliyetlerini finanse etmeye devam etmesi konusunda yardımcı olmayı ama bankaların iflasları devam etmesin diye finansal kurumlardan ek fon sağlayacağını da açıkladı. Sanırım ABD bankacılık sistemi büyük bir ölçüde 2008 mali krizden sonra yapılan ve bankacılık sektörü için iyi koruma sağlayan reformlar nedeniyle daha dirençli ve sağlam bir temel üzerinde olsa gerek ki hemen bu konuda önlem alındı. Belki de dediğim gibi başka bir bankaya da sıçramaması adınaydı. Geçen yılın sonu itibariyle Silikon Vadisi Bankası 137 milyar dolarlık Amerikalıların, Amerikan müşterilerinin elinde olmak üzere 151,5 milyar dolarlık sigortasız mevduatı olduğunu açıklamıştı. Ama geçen sene Fed'in hakikaten hani çok ciddi faiz artırımları ve işte gelişen jeopolitik riskler dolayısıyla da günden güne, aydan aya Silikon Vadisi'nin bütün hisseleri düşüşe geçmişti. Hatırlarsanız 2022 yılında yine bir kongreye çıkmıştı. Yani 6 ayda bir yapıldığı için bu organizasyonlar bu 6 aylık dönem içerisinde yapmış olduğu performans değerlendirmesi, yani neler yaptı, karşılığında ne oldu, ekonomiye ne kadar zarar verdi ya da ne kadar yararlı olduğu adına yapılan bir çalışma. Dolayısıyla enflasyon biliyorsunuz 40 yılın en yüksek seviyesi olan yaklaşık %9'a ulaşmıştı ve herhangi bir gevşeme belirtisi de göstermiyordu. Fed'in gösterge faiz oranı şu anda 4,5 ila 4,75 arasında ve hem salı hem çarşamba günü biraz önce de bahsettiğim gibi şahin açıklamalar yapmıştı. Ama 21 Mart'ta toplantıda rotayı bence tersine çevirmesi ve faiz oranlarını yarım puan artırması olasılığını güçlendirmişti. Biliyorsunuz geçen yıl boyunca Merkez Bankası birçok tüketici ve işletme kredisini etkileyen kilit faiz oranını 8 kat artırmıştı. Bu çok ciddi bir şey. Yani hakikaten 40 yılda buranın, yani ABD'nin başına gelen en kötü felaket. Powell'ın konuşmaya başlamasından saatler sonra hisse senedi fiyatları inanılmaz düştü. Özellikle ben S&P konusunda burada çalışmalarım yoğun ve 1.6 oranında bir düşüş yaşandı. Ancak satır arası toplantıda Powell işsizlik oranının bu yıl sonuna kadar 4.6'ya çıkabileceğinden bahsetti ve bunun 2 milyon insanı işsiz bırakmak anlamına geleceğini söyledi. Şimdi biraz önce hani Warren'la ilgili bir soru sormuştunuz. Oraya ancak <laughs> gelebildim, kusura bakmayın. Massachusetts Senatörü Elizabeth Warren bu toplantıda Powell'a resmen ter döktürdü. Özellikle bu tür agresif oran artışlarından kaynaklanabilecek potansiyel iş kayıpları hakkında çok sert bir soru sordu ve bugün düzgün işleri olan ve gelecek yıl kovmayı planladığınız 2 milyon çalışkan insanla doğrudan konuşabilseydiniz onlara ne söylerdiniz diye sert bir soru sordu. Powell ise aslında enflasyonu kontrol altına almak için işsizlikten keskin İşsizlikte keskin ve muazzam bir artış görmemiz gerektiğini düşünmüyoruz. Bunların hiçbirini hedeflemiyoruz dedi. Warren tabii durmadı. İnsanların hayatlarıyla kumar oynuyorsunuz dedi. Ve enflasyonun tek bir çözüm olduğunu düşünüyor ve bunu milyonlarca insana, işçiye işten çıkarmaktan kaçınmıyorsunuz dedi. Öyle ki Fed'in daha yüksek oranlarda enflasyonu düşürme eğilimi resesyona ve işsizliğin artmasına yol açabilir. Ve tabii herkesin gördüğü şu ki giderek artan yüksek borçlanma, maliyet beklentisi, ekonomistler ve yatırımcılar arasında endişe yaratma eğiliminde artan faiz oranları yalnızca tüketici ve işletme harcamalarını soğutmakla kalmaz, büyümeyi de zayıflatır ve aynı zamanda enflasyonu yavaşlatmaz. Ayrıca ekonomiyi resesyona sürükleyebilir gibi gibi bir sürü işte devam eden sorunlar silsilesi artmaya devam edebilir diye bunları anlatıyoruz, konuşuyoruz ama hani Fed yetkilileri bu hizmetlerin, maliyetlerin, şirketlerin genellikle müşterilerine daha yüksek fiyatlar şeklinde yansıttığını, artan ücret ve maaşlarını yansıttığını söylüyor. Bu da çok ciddi bir konu. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Powell'a Fed'in kripto para birimleri hakkında düşüncesini ve dijital varlıklar konusunda finansal düzenleyici olarak hangi adımları attığını sordular. Tabii bu konuda olumlu şeyi söylemek hakikaten Fed'in kendi ayağına sıkması anlamına geliyor. Şöyle bir yanıt verdi. Gördüğünüz şey oldukça fazla kargaşa dedi. Dolandırıcılık görüyoruz dedi. Şeffaflık eksiği görmekteyiz dedi. Risk alma riski gibi pek çok şey diyerek çok da fazla yorum yapmadı. Genel olarak toparlayacak olursam daha doğrusu Fed'in faiz artırımları tipik olarak ipotek, otomobil kredisi, kredi kartı faizleri ve işletme kredilerini daha pahalı hale getiriyor. Bu harcamalar enflasyonu yavaşlatabilen ve aynı zamanda ekonomiyi hep söylüyorum resesyona sürüklemekle tehdit eden bir trend haline dönüştü. Fed eğer yarım puan artıracak olursa, ki geçen hafta da söylemiştim, bu bir hayal bence artık şu anda 4.6 seviyesinde, neredeyse bir puan daha yüksek olacak. İşten çıkarma dalgaları ve ticari başarısızlıklarla birlikte zayıflamış bir ekonomi riski daha da olası hale gelecek ki Fed yetkilileri işsizliğin önemli ölçüde artmasını istemediklerini söyleseler de Tabii bu almış oldukları önlem buna meylini artırıyor. Merkez Bankası jargonunda da bunu böyle ifade etseler de işe alımların yavaşlaması gerektiğini ve enflasyonu dizginlemek için bazı iş kayıplarının gerekli olacağı konusunda uyarıda bulundu. Fed'in Cuma günü kongreye sunduğu 6 aylık para politikası raporunda enflasyonun %2'ye geri getirilmesi muhtemel trendin altında bir büyüme dönemi ve iş gücü piyasası koşullarında da bir miktar yumuşama gerektiği düşüncesiyle.